Şimdi Süleyman Demirel'in Kürt realitesini tanımanın vakti zamanı gelmiştir sözünden tam tamına otuz yıl geçti. Demek ki henüz yeterince tanınmadık. Bizim için şu son dönemde özellikle Kürtlerin, Kürdistan'ın, Kürtçenin tanınması önemliydi. Önemli bir süreçti. Bu e, büyük ölçüde mesafe kaydetti Kürtçe. Kürtler, Kürdistan tanınmaya başladı ama yeterince tanınmadı ve dolayısıyla da arz talep ilişkisi söz konusu burada. Yani Kürtçe seçimli ders talep eden insan henüz bunu yeterince, bunun güvenliğini yeterince içinde hissetmiyor. Çocuğuma Kürtçe seçmeli ders aldırtmak istiyorum diyecek hukuki zemin, toplumsal ilişkiler bakımından da e, elverişli değil. Yani şartlar e, henüz çok güven verici değil. Birinci derecede Kürtçe eğitimin, Kürtçe seçimli ders olmanın Kürtler bakımından bir tarihi önemi vardır. Yıllarca inkar edilip, asimile edilip, baskı gören bir toplum bu davranışla da bir biçimde tanınmış olmanın bir e, adımını atmış oldular, tanındılar.